Yok, bir tane gelmiş.
Bunlar 3 kişi.
4.
4 mü?
Sen önce atlamadın mı?
Ben 3 gördüm.
3 3 tam.
Nerede sallıyor işte öyle.
Benim evimin arka tarafına atladı.
Oğlum havada bir kişi daha varmış. O arkadaşlar zaten. Sallasam öyle mi sallarım? 6 gördüm.
<laughs> Havada bir şey çat attım.
Ulan sanki bir tık adamların içindeymişsin gibi geldi bana.
İçindeyim. Ağızlarının içindeyim şu an adamların.
Bir tık. Yardıma geliyorum.
<laughs> Yardım lazım.
Ya önüm geçiyor.
Oğlum ne oluyor oyuna ya?
Buraya düşme.
Safe'sin.
Evet safe. Arka doğru sürüneceğim şuraya.
Gel gel biraz daha gel.
What, bir canı var. Hemen sağında. What the fuck.
Geldi sana.
M4. Burada.
Benim canım böyle kaldı.
Adamdan maymun çıktı aga.
Nak biri. Öldüler lan.
Oğlum 3 tane.
Ne? Lan 3'tü bunlar.
Ne?
Uçtu bunlar bu arada, dikkat edin. Biri one man squad falan olabilir.
Ne olabilir?
Pola konuşma ha.
M4 hasar vurmuyor ya, bok gibi.
Ya bilerek konuşmuyorum abi, konuşacak bir şey yok ya. Yani mikrofonu açık unuttum, kapalı unuttuğumdan değil yani.
<laughs>
Ya bir tane daha adam var değil mi?
M4 bayağı da.
Net öldüm ben o zaman.
Evet.
Net öldüm.
Bir tane belli yok.
Yeni emot hazır değil. Kusmuk da değişecek bu arada. O iki emotu değiştireceğim. Şey gelince. Yer açılınca. Ama olmayacak herhalde.
Hı?
Hiç diğer tarafı lootlamaya falan burayı loot uğraşamam.
Hediye gift hariç şey gelmiyor, abone gelmiyor. Anca biri gift atarsa geliyor abone.
Burayı 4x var burada bir tane.
Uzatılmış alabilirim bir tane.
Burada var gel.
Geliyorum.
Sörtlü.
Gano iğrençsin sen ya.
Bir tane de KNT uzatılmış var evin içinde.
Bu sesi Reflection'a benziyor.
Ekran neden kasıyor? Drop mu giriyor abi? Giriyor olabilir. Arada yapıyor böyle. Düzelir birazdan.
Yarım kabza attım altıma.
Yayında olan var mı?
Şu an yok.
Yoksa tamam.
Açayım istersen.
Yok açma. O zaman mikrofonu kapatmadan konuşuyorum. Birazcık sinir olun. Aa! Yeter.
Pola.
Efendim.
Ne yapıyorsun? Deli.
Lan flash alacağım.
Aynı şeyi alıp alıp duruyorsun.
Molotof alıyorum sürekli. Yere atıyorum, molotof çekiyorum.
Ya şöyle yapsan ikisini de alacaksın.
Yerim yok, o yüzden öyle.
<laughs>
Ay sinir oldum. Şu an drop girmiyor yalancılar, ne çamuru. Çamur sizin gözünüzdür.
Çamur. Berel diyorum.
Aha Beril.
Bana da.
Abi ben ne zaman görsem Dog bizden ayrı. Dog Allah aşkına artık götümüzde ol.
Dog öyle ya. Onun oyun tarzı o.
Bir şey
Takım oyunu
Hayır.
yaramıyor mu?
yok. Yaramıyor.
Yani Berat'a mı özenmeye çalışıyorsun anlamadım ki.
Nasıl yaramıyor? Berat ne alakalı lan?
Yoksa Berat Tactics mi bunlar?
Onur'a mı özenmeye çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kime?
Onur.
Pardon.
Onur ne alakalı lan?
Ne yapıyorsun ya? Full ayrı oynuyor takımdan.
Onur 33. Ha bir de Kuetba var. Kuetba da One Man Squad.
Konuştuğunuz hepsi iyi oyuncular. Demek ki siz yanlış oynuyorsunuz.
Lan oğlum yanlış oyunu.
Doğru diyorsun.
Biz adamlara yanlış mı oynuyor dedik.
Haklı haklı. Sen şimdi takımla beraber oynayan herkese kötü dedin.
Yo, hayır. Adamların oyun tarzı kötü değil dedim.
Doğru doğru. Digital Athletics direkt çöp o zaman yani senin dediğin mantığa göre. 4 kişi beraber oynuyorlar diye.
Öyle bir şey de demedim.
Ya ama onu ima ettin direkt.
Ha, Blaze kötü yani.
Yo. Öyle bir şey de demedim.
Wildcats kötü diyorsun yani.
<laughs>
Vallahi öyle bir şey de demedim.
Etiket de mi kötü?
O zaman sen Cenci'ye sallıyorsun direkt.
Lan etiket koyup etikette <laughs> oynamıyorum oğlum.
E tamam da sen adamları savundun.
Bana ne oğlum? Diğer arkadaşlarına laf etmiş oluyorsun şu anda.
Markerle şeye, Kod Marco'ya sen oyuncu değil mi diyormak istiyorsun yani?
Aynen kanka.
Ne yani, Lips'in oyuncu değil mi diyorsun? Bu doğru.
Aynen kanka.
Bu doğru ama.
İşaretimde drop var 4.
Evet. <laughs> Onun için geldik zaten.
Adam mı var? Ne var orada?
Drop varsa adam vardır ya.
He, drop.
Pola.
Tamam. Tamam.
Garanti adam var bence orada yani dikkat et.
Adam drop alıyor zaten.
Oğlum ben zaten hep en önden gittiğim için ilk knock ben oluyorum. Sonra trademi alıyorlar. Beni baitletiyorlar sürekli.
Demek ki kötü oyuncu.
Treden alınıyorsa sıkıntı olmaz ya. Ben önden gidince alınmıyor abi. Cimcime ne ya, manyak şey.
Evet, hangi adaya atacak abi tahmin?
Hoş geldin Melisa.
Ben bir şu emçikleyeyim geliyorum.
Cimcime sensin.
Müzikle gel sen bekliyorum.
Abi emcik desene.
Ay MK verdi. Ne diyorsun?
Ben bir yere bakayım o zaman, yerde güzel bir şeyler olabilir.
Lan dur. Cigi cigi cik bet alırım.
Bize attı.
Gel atayım.
Gümme.
Hadi takım arkadaşlarım ya, takip takip şuraya gidiyoruz.
Takibe takip.
Oyun 1'de bitti lan bu arada. Aa. Şimdi circle çekecek, 1'de bitti oyun.
Oyun burada bitti de.
Burada çıkmet var. Lan 7.62 yok. Polat
Sese döndüm.
O ne lan?
önümüzde adam.
Aha.
Geliyorum.
Bize değil değil mi?
Kayalık kayalık.
Yok yok bize değil de yakın bayağı bize.
Kayalık kayalık. Kayalık kayalık.
Rekill abi, vurdunuz onları.
Ay.
Bunlar en hızlı
Allah. One minute.
Ne işte. Niye anlamın ya? Bence aşağı atladılar.
Allah nasıl bir adam.
Önce smoke
Atlamış mı? Biri uzaktan sıkıyor lan. Allah.
Neredeyim ben?
Farklı takım, farklı takım.
Helal.
Arkadan farklı takım geldi.
Abi önüne çarp.
Helal.
Arkadan farklı takım geldi.
Tamam.
Arkadan farklı takım geldi aynen.
Arkadan farklı, ben girdim, pustum, cam basıyorum.
Naktı biri. Kaldıracaklar muhtemelen.
Hemen oynasana.
Aynen sağlı gidin, biz de ikimiz sollu.
Aynen. Daha da sağında olabilir. Ne?
Senin gibi ağacın ben.
Smoke'un oradaydı. Kaldıran mı nak?
Hemen önümüze. Zaten.
Hani. Beril abi lütfen.
Aa bu smoke çok iş yapabilir aslında Polla.
Bunu arada atın abi, güzel oluyor.
Aynen aynen.
Beril istiyorum.
Kimse de belli yok ya. İnanılmazsınız. Gülümser gibi ayrılışın ya. Ben devam ediyorum seslere doğru.
Tabi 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 abi.
Ben çıldırım yapıyorum.
Hazır hızımızı almışken.
Tabi tabi tabi.
Adamlar tam olarak şurada. Çarpışıyorlar.
Pushlayalım abi.
Compound'da iki kişi var ki kesiyorlar burayı.
Bir de mi?
Helal.
Helal abi.
Vuralım.
Mr.
Mr.
Katliam.
Katliam mı? Koşun abi, yumrukla vurursunuz.
Kaldırıyor şu an arkadaşı.
Ne dedin sen katliama?
Vurun abi gidin dedim. Noob dedim onlar.
Biri sağlı kayaya geçti insert'üm.
Ama trolling de olabilir. Botayro gibi dikkat edebilirsiniz tabi.
Hayır hayır.
Aa gördüm lan.
ES'ydi.
Nice.
Açık diyor. Nak
Gördüm, bomba
Helal.
o.
atıyorum ona.
O sıkan nak. Allah bana sıkıyor lan. Onlar ayrı oynuyor galiba, aynı takımsa.
Ha, bunlar bana sıkıyor, bana.
Bana da sıkıyor. Bir önümüze infoyu verip önümüze oynayabilir biri.
Şunda.
Nak yedi lan.
İşaretledim.
Biri nak.
Dok şuradaki mi? Northwest'te.
O ikisi de nak. Şey tarafındaki, şuradaki.
Tamam.
Bu önümüz.
Ev kaldı.
Bu dış öldü.
Tamam, ev kaldı.
Ev var. Dik.
Aa, kaçıyorlar lan.
Arkada koşan var işte.
Bir canı vardı yerinde.
No.
Taşta bola.
Gördüm.
Hangi taş lan? Ha.
İşaretimdeki taşta.
Insert'üm taş.
Helal.
O da dolu.
Biri daha sıkıyordu bunlara yalnız.
Bas bas, devam devam devam.
Bunlar biri daha sıkıyordu.
Bekle dur. Olmaz.
Bu arada bizim ilk duyduğumuz adamlar bunlardı, bu fight atanlar.
Utility lazım.
Daha var adam, daha var.
Adam koşuyor yukarı, işaretim.
Ay oyun geri. Aa.
Üstümde
Aa.
Ben de atıyor.
at. Yok üstüm.
Orada sağ var, sağ var.
Nail gelsene sağlı benimle.
Evin içinden akladım, duvardan akladım.
Geliyorum geliyorum.
Bu aynı takım mı lan acaba?
Yardıma gel, yardıma, eve gel dog, eve gel dog.
Bekle Ruat. Bir tık daha bekle.
Evde bir takım var.
Geliyor. Allah. Ağaç arkası ölmedi değil mi?
Hayır.
Nak. Keyifli.
Geliyoruz yukarıdan.
Öldü burası.
Helal.
Nice. Bitti o zaman. Ama bizim vurduğumuz arkadaşım mıydı?
Farklı bir takım daha var sanırım ya.
O bitmiş olabilir o takım.
Nail sen demin duydun mu? Bootcamp'ten ses mi geldi?
Evet. Bizim dağın
Tamam o zaman.
Sanki 2'de duydum.
tepesinden mi ne dağından?
Ay 2'de gördüm. Sanki.
Evet. İkilinin orada aşağı doğru size doğru koşuyor. Çocuk 2 hit yedi.
Allah.
Üstüne doğru yürüyor.
Bana sıktı.
Üstümüz var lan. Başka takım daha var burada. O önümüzdekiler farklı, üstümüz farklı. Bootcamp'te galiba. Yanlış duymadıysam.
Okey.
Bu öldü.
Tek miymiş? Bilmiyorum.
Hı.
Evet.
Bu muhtemelen benim ilk vurduğumun arkadaşı.
Tepe var hala değil mi?
Tam
Olması
Tepenin ardı
benim olduğum
lazım.
vardı şurada bir yerde.
aynen ağrıdı. Aynen şeyde bootcamp'te.
Sıkıyor.
Bizim sağla geri dönmemiz lazım da öleceğiz şu anda.
Evet evet.
Okey, dönüyorum.
Ama yaptık şu an nedense. Dönmedik ya maalesef. Gittik artık buradan.
Abi benim counter'ım puh.
Hayda. Altımız kampant da var işareti. Burada 3 takım daha var ya.
Sağlı şuraya girebiliriz aslında.
Bunlar zaten yönetiyor.
Bak koştu işaretimde. AVM'li. Giriyor, kampanda sızıyor.
Buradan sağ kırın ya. Buradan sağ kıralım.
Kırdım.
Bence de salalım orayı. Çıkacak çünkü onlar bak safe dışı.
Kampandın üstüne alsak güzel olur ya. Hepsini vururuz.
Ben şimdi M24'lüyü düşüreceğim.
Kampanın için mi fightlıyor onlar? Evet.
Aynen.
Gördüm. Yaktı adamı, manyağa bak.
ESL AVM.
Gördüm.
Kayaya geçti, görürsünüz 4'te.
Onu hatırlıyorum.
Abi.
Can basıyor olması lazım.
Öldü.
O mu öldü? Okey.
Tamam. Ev vardı, ev vardı.
Evden çıktı, evden çıktı, yukarı kaçıyor.
Tamam, ben geldim üstündeyim.
Gördüm.
Yukarı koşuyor.
Gör.
Adam o kadar kötü koşuyor ki.
Bana kim sıkıyor oğlum?
Başka takım.
La üstün run. Bana sıkıyor.
Aynı takım, aynı takım.
Bana gelsene Polla hızlı.
Bir tane daha vurdum. Helal.
Helal.
Smokladım.
Ben diyorum niye Ruan bana sıkıyor?
Kampant adam var mı? <laughs> Tamam.
Kampanda öldü.
Ben ondan 762 alayım, 10 tane kaldı ya. Şarjör değiştiriyordum ilk adamı gördüğümde de. Sorry.
Bazı adamlar o kadar kötü koşuyor ki vuramıyorum.
Pardon ya, düzeltirler koşuşlarını. Özür diliyorlar senden.
Ha.
Ulan sen de aynı adamı vuramadın bu arada. <laughs> Kötü koşuyor için. Düzgün koşsa vuracaksın.
Ben ona Esiler sprey attım ya. Bokunu çıkarttım ben. O yüzden vuramadım. Bir de görünmüyordu benim açımdan. Ama yani bir sürü cover vardı. Adam hiçbir şekilde cover'a geçmedi. O da var.
İşte onu diyorum ya.
Abi şu an Teyan var ya aç kurt gibi.
Kaç? 8. 4 kişi kalmış ya. 4 kişi kalmış abi. Ne yaptık biz?
Bu arada çok kill aldık biz muhtemelen.
Her yeri temizledik gibi. Biz tepeden oynayalım.
Bütün her yere tört oldu.
Tepeden gelin. Aynen, bu sefer third yiyen biz olmadık. Atan olduk. O güzel oldu. Dip dibe oynayın. Yılan çıkabilir.
Nerede lan bunlar?
Bulacağız abi.
Bence kayalığın oralarda bir yerde bunlar.
Ya E'yi bu şekilde gezelim işte sollu sollu.
Bulacağız abi onları.
İçeri.
Bir kayanın arkasında yok mu 4 kişi?
<laughs> Geçen yaşamışsın sen.
Drop atmış buraya.
Yaşadım aynen, çok iyi o ya.
Gördüm. Sağ tarafta kayalığın dibinde, tam dibinde.
Aynen.
Buradalar.
Gördüm.
Nako.
Güzel.
Bir tane daha köşesinde onun geldi.
İndi lan.
Sonra
O da aşağıda bence.
Teyam nasıl pushluyor? Bütün Teyam adeta çıldırdı.
ben sol tarafa bakıyorum.
Burada yok.
<laughs> Palaya bak. Nerede lan bu?
Flank atıyordu galiba bu.
<laughs> Nereye?
Daha doğru. Sollu.
Evin içinde yatıyordur ya.
Kesin önümde benim ya.
Ryan'ın sağından da flank.
Ölmek istemiyorum.
Pis yılan. Korkutma beni, olur mu?
Üste.
Helal. GG's.
Ben demiştim bak sağlı flank.
Kaç? 60 kill aldık mı? Kaç kill aldık? 60 oldu mu?